Arkadaşlar ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakın bu biraz zor bir soru. Bakalım beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Bir cep telefonunun şarjı telefon açıkken herhangi bir işlemi kullanılmadığında 3 tam gün gidiyormuş. Biz 1 dakikalık konuşma için şarjımızın 4 dakikasını, bir fotoğraf çekimi için şarjımızın 10 dakikasını, 1 saniyelik video çekimi için de şarjımızın 20 dakikasını feda ediyormuşuz arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bu telefonun sadece kullanılan işlevleriyle toplam gidebilecek şarj süresinden kaçar dakika eksileceği gösterilmiştir diyor. Telefonun şarjı tam olarak Selim'in birinci günün sonunda toplam 7 dakikalık konuşma, 5 tane fotoğraf çekimi, 20 saniyelik video çekimi yaptığı biliniyor demiş. Buna göre Selim kalan iki günde bu telefon ile en fazla kaç saniyelik video çekebilir? Bakın arkadaşlar, telefon şarjı telefon açıkken herhangi bir işlem kullanmasam bile 3 tam günde bitiyormuş. Yani ben bir gün kullanmışım, bunları da kullanmışım. Şimdi şöyle düşünün, 3 günlük şarjım vardı, bir gün geçti. Dolayısıyla hiç kullanmadığımda gidecek olan şarj gitti. Yani artık 2 çarpı 24 çarpı 60. Böyle düşünelim. Şimdi 2 gün 24 saat 60'da çarptım 60 dakika. Şimdi bu kadar dakikalık şarjım var benim. Şimdi bu şarjdan neler eksilmiş? Bakın 7 dakikalık konuşma yapmışım. Dolayısıyla 28 dakika eksilmiş. Eksi 28. 5 tane fotoğraf çekmişim ki bu 50 dakikaymış. 50 dakikam gitmiş arkadaşlar. Ve bakın 20 saniyelik video çekmişim. Her bir saniyesi için 20 dakikam gidiyor. O zaman 20 çarpı 20'den 400 dakikalık şarj gitmiş. Şimdi biz bu kadar şarjımız var arkadaşlar. Bu bakın 2 çarpı 24 çarpı 60 eksi 478 kadar şarjım var. Şimdi bundan sonra şunu yapacağım. Ben video çekmek istiyorum ve ikinci gün telefonda en fazla kaç saniye video çekimi yapabilir? Yapabildiğim kadar fazla yapacağım. Şimdi ilk saniye video diyelim. İlk saniye video çektiğimde her saniye için 20 dakika şarjım gittiği için ilk saniye için 20x gidecek. O zaman eksi 20x dedim. Arkadaşlar bir de bu videoyu çekerken benim şarjım da gidiyor. Yani telefon normalde hiçbir şey yapmasam da şarjı gidiyor. Şimdi ne kadar gidecek ona bakalım. Kaç dakikalık? X saniye video çekmişim. X saniyelik şarjım gidecek. Ama burası dakika. O zaman eksi x bölü 60 kadar gidecek diyoruz. X saniye şarjım gitti. Ama bunların hepsi dakika cinsinden. O zaman x bölü 60 dedim. X bölü 60 dakika. Şarjım da yine normal zaman aktığı için azaldı arkadaşlar. Ve bu ifadenin ne olmasını istiyorum? 0 olmasını istiyorum. Yani şarjım tamamen bitsin. Şarjım tamamen bittiğinde ne kadar video çekebildim ona bakacağım. Şimdi bakın arkadaşlar şu çarpım eksi 478 burası 2402 yapacak işlemi yaptığımızda. Buradaki eksi 20x eksi x bölü 60 bunu çarparsak 1200 üsttekini de topladık. Eksi 1201 x bölü 60 oldu. 0 eşitmiş. Şimdi x'i bulmak için bunu karşıya attım. 2402 eşittir 1201x bölü 60 oldu. Bakın bu bunun iki katı arkadaşlar. Burası 2 oldu. Bu 60 ile yukarıya çarparsam x 120 oldu. Neye x demiştik biz? Zaten x saniye video demiştik. Bize de en fazla kaç saniye video çekebilir diyordu. O zaman biz x'i 120 bulduğumuza göre 120 saniye video çekebiliyormuşum bu iki günde arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bakın bu soruda bakın bir mantık öğreneceğiz arkadaşlar ki bu mantık bize çok lazım. Birçok test kitabında var. Lütfen bu soruyu iyi takip edelim. Bir köydeki karpuz tarlalarının 1 bölü 3'ü günde 20 ton, kalanı günde 40 ton olacak şekilde hasat edilmiştir. Bu iş için harcanan toplam süre 50 gün olduğuna göre köydeki hasat edilen toplam karpuz kaç tondur demiş. 1 bölü 3'ü dediği için ben 3'e rahat bölünen bir şey demem lazım. 3x tarla olsun. Bakın bu 3x tarlanın x'ini günde 20 ton hasat etmişim. Peki kaç gün sürmüştür? Şöyle düşünün. 40 tonluk karpuzum olsa 20 tondan hasat etsem günlük 20 tondan kaç gün hasat ederim? 2 gün. Nasıl buluyorum? 40'ı 20'ye bölerek. O zaman x'te de yine aynı şey var bakın arkadaşlar. X ton var. Ben bunu 20'şer 20'şer hasat edeceğim. O zaman x bölü 20 gün sürecek bu. Artı kalanı da günde 40 ton. Bakın x'ini hasat ettim. Geriye 2x kaldı. O zaman 2x 40 ton olarak hasat edilecek. Bakın bunun toplamı bana toplam günü verecek. X bölü 20, 20 ton hasat edilen günler. 2x bölü 40, 40 ton hasat edilen günler. Bu toplam süre 50 günmüş arkadaşlar. 50'ye eşitledik. Şimdi bunu 2 ile genişletirsek 2x 2x 4x oldu. Neye eşit? 50 çarpı paydadaki 40 karşıya çarpım olarak geçti. 4 ile 40'ı sadeleştirdik. Burada 10 kaldı. O zaman x eşittir 500 oldu. Cevaplarda 500 yok. Neden? Çünkü biz 500'ü aramıyoruz. Hasat edilen toplam karpuz kaç tondur diye soruyor. Biz tarlaya en başta 3x dedik. Yani toplam karpuza 3x dedik. O zaman x 500 ise 3x 1500 olur. Cevap D şıkkı olur. Bir yüzücü yüzmeye başladıktan sonra her bir dakika sonra bir önceki dakikada yüzdüğünün 1/5'i kadar eksik mesafe yüzüyor. Buna göre 3. dakika içinde yüzdüğü mesafenin 1. dakika içinde yüzdüğü mesafeye oranı kaçtır? Bakın 3. dakikaya kadar gideceğim için 1/5'ini alabileceğim şeyler olması lazım. O zaman 5'in 3. kuvvetini düşünüyorum. Yani 125. O zaman 1. dakikada 125x gitsin dedik. Burası 1. dakika. İkinci dakikada ne kadar gidecek? 1/5'i kadar eksik. Yani 125x'in 1/5'ini alırsak bakın ne yapacak arkadaşlar? 25x. 25x eksik yani 100x kadar gidecek. Peki 3. dakikada ne kadar gider? 100x'in 1/5'i kadar eksik gidecek. Yani burası 20x yaptı. Burası 80x oldu arkadaşlar. Bakın 100x gitmişti ikinci dakikada. O zaman 3. dakikada bunun 1/5'i yani 20x eksik gitti. Şimdi 3. dakika içinde yüzdüğü mesafenin 80x. 1. dakika içinde yüzdüğü mesafe 125x. Bunların birbirine oranı sorulmuş. Bakın bu x'ler zaten gidecekler. 5'e böldük. Yukarısı 16. 5'e böldük 25. 16 bölü 25'miş. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Bir deponun içinde belli bir miktar su vardır. Dolu kısmın hacminin 1 bölü A'sı ile boş kısmın hacminin 1 bölü B'sinin toplamı deponun hacminin 1 bölü AB'sine eşit olduğuna göre demiş. Bakın bir depom var.
Burada deponun bir dolu kısmı bir de boş kısmı var. Şimdi arkadaşlar burada bunu XY diyebilirim ama bu benim işimi zorlaştırır. Zaten ben deponun hacminin yani tamamının 1 bölü AB'sini de alarak bunu eşitleyeceğim için bakın dolu kısmı A, boş kısma da B diyeyim. Bu benim işimi kolaylaştıracak. Tekrar söyleyelim, 1 bölü AB'sini alacağım için deponun hacminin bu yine aynı eşitlik olmuş olacak. Bir şey fark etmeyecek. Şimdi dolu kısmın yani A'nın 1 bölü A'sını artı boş kısmında 1 bölü B'sini aldığımda bu tamamının yani A artı B'nin 1 bölü AB'sine eşit oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın burası 1, 1, 2 gelecek. 2 eşittir A artı B bölü A çarpı B olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2AB'nin A artı B olduğunu bulacağım. Bulursun. Biz sorumuzu çözmeye devam edelim. Dolu kısmın hacminin 1 bölü B'si demiş. Yani A'nın 1 bölü B'si A bölü B. Artı boş kısmın hacminin 1 bölü A'sı yani B bölü A. Bu deponun hacminin ne kadarıdır? Kaçta kaçıdır? O zaman oran soruyor bana. Bölü dedim. Deponun tamamı yani A artı B. Bakın burada artık payda eşitleyeceğim. Bunu A ile bunu da B ile çarpacağız arkadaşlar. Burası A kare artı B kare bölü A çarpı B. Şu da A artı B bölü 1. Bunu ters çevirirsem 1 bölü A artı B olacak. Şimdi bakın arkadaşlar burada biz A kare artı B kare yerine A artı B'nin parantez karesi eksi 2AB yazabiliriz. 2AB de A artı B'ye eşitti. O zaman eksi A artı B yazdım. Aşağıda ne var? Aşağıda A çarpı B çarpı A artı B var. Bakın A artı B'ler yukarıda artık ortak. O zaman A artı B parantezini alalım. A artı B parantezini alırsam buradan bakın bir tane A artı B gelecek karesi olduğu için. A artı B. Bir de burada eksi bir tane A artı B var. Buradan da bir eksi 1 geldi. Bölü A çarpı B çarpı A artı B. Bakın bu artı B'ler gitti arkadaşlar. Ne kaldı? A artı B eksi 1 bölü A çarpı B. Bakalım hangi şık? A artı B eksi 1 bölü A çarpı B. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Evet, bize bu soruda tanımlar vermiş arkadaşlar. İthalatın dış ülkeden alım olduğunu, ihracatın dış ülkeye satım olduğunu söylemiş. İhracatın ithalatı karşılama oranı diye bir tanım vermiş bakın. Ne demekmiş bu? İthalat için yapılan ödemenin kaçta kaçının ihracat ile karşılandığı. Bu ihracatın ithalatı karşılama oranı demekmiş.
Dış ödeme dengesi diye de bir tanım vermiş. Diyor ki ithalat giderlerinin ihracat ve turizm gelirleri ile eşit olması. Tamam. Tabloda 2020 ve 2021 yıllarında bir ülkenin dış ticaret ve turizm geliri verileri yer almaktadır. Her iki senede de ihracatın ithalatı karşılama oranı 3/5. Dış ödeme dengesi sağlandığına göre 2021 yılındaki turizm geliri bir önceki yıla göre kaç katına çıkmıştır diyor. Bakın ihracatın ithalatı karşılama oranı 3/5'miş. Ne demekti bu? Hemen bakıyoruz buradan. İthalat için yapılan ödemenin kaçta kaçının ihracat ile karşılandığı. Şimdi bakın burada ithalat için 3x eksi y vermişim. Bunun 3/5'i neyle karşılanmış? İhracatla. Yani x artı y ile. O zaman bakın bunu karşıya çarparsak burası 9x içeri açtım. Eksi 3y eşittir 5x artı 5y. Hemen bunu bu tarafa attık. 4x oldu. Bunu da bu tarafa attık. 8y oldu. Yani x eşittir 2y'ymiş. Bunu bulduk. Şimdi şuraya bakalım. Dış ödeme dengesi sağlandığına göre ihracatla turizmi toplayacaktım. Buna eşit olacaktı. Denge bu şekilde oluyordu. O zaman 3x eksi y eşittir x artı y artı 40. Şimdi bakın burada x yerine 2y yazabiliyorum arkadaşlar. X'i buldum. Yazalım. 2y yazsam x yerine burası 6y eksi y 5y oldu. X yerine 2y yazdık. Burası 3y artı 40. Bunu karşıya attım. 2y eşittir 40, y eşittir 20 oldu. Y'yi 20 bulduk. Y'yi 20 bulduysak o zaman x'in de ne olduğunu biliyoruz. X'in de y çarpı 2 çarpı 20'den 40 olduğunu artık biliyoruz. Şimdi gelelim bu tarafa. Arkadaşlar burada A gibi bir sayı var. İthalat. Bu A'nın 3/5'i ihracata eşitmiş. Çünkü 2021'de de yine bu karşılama oranı 3/5 olduğu söylenmiş bize. Her iki senede de bunlar geçerli diyor. O zaman burası 7y artı 10. Y'yi de yerine yazalım. Biliyoruz artık y'yi. Y 20 idi. Burada yerine yazarsam 7 çarpı 20 140. 10 da burası 150 oldu. Peki A'yı bulmak istersem şu 3 ile 150'yi sadeleştirirsem burası 50. A 50 çarpı 5'ten 250 oldu arkadaşlar. Burası 250'ymiş. Şununla şunun toplamı da bunu vermek durumundaydı. Burasının 150 olduğunu söylemiştik biz. Y yerine 20 yazınca. O zaman burası da 100'müş. Yani 40 ne kadar, kaç katına çıkmış onu bulacağız. Şimdi 40 ile neyi çarparsam 100 olur diye düşünüyorum. X, bakın ne oldu buradan? 100 bölü 40 yani 2,5 oldu. O zaman cevabımız C şıkkıymış. Yeni tanışan Gamze ve Cansu arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Gamze, ben 1990 doğumluyum demiş. Cansu, o zaman şu anki yaşlarımız oranı 4 bölü 3 ve ben senin şimdiki yaşına geldiğimde yıl 2020 olacak. Şimdi yaş problemlerini ben şöyle çözüyorum arkadaşlar. Böyle bir tablom var. Burası geçmiş, burası şimdi, burası da gelecek. Şimdi Gamze var ve Cansu var. Gamze ve Cansu'nun yaş oranları 4 bölü 3 ama hangisi 4 hangisi 3 bilmiyorum. Ama şuradan anlayabilirim. Cansu ben senin yaşına geldiğimde diyor. Yani bu gelecekte olacak bir şey. Demek ki Cansu daha küçük Gamze'den. O zaman Cansu'ya ben bakın 4 bölü 3 oranı olduğu için Cansu'ya 3x dersem Gamze 4x olacak. Şimdi bunun biz ne olmasını istiyoruz? Şimdiki yaşına geldiğimde yani 3x'in 4x olmasını. Yani ileriye doğru gideceğim. 3x ne olacak? 4x. O zaman x yıl geçmiş bakın. 3x, x yıl yaşlanmış 4x olmuş. O zaman 4x de x yıl yaşlanıp 5x olacak. Bakın burada yıl 2020. Bu adam da 5x yaşında. Ne zaman doğmuştu bu? Gamze 1990'da. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? Aradaki fark 30. 1990 ile 2020 arası. Demek ki 5x 30'a eşitmiş. Yani bu adam 30 yaşında 5x'ti bunun yaşı. O zaman x eşittir 6'ymış. Bize neyi soruyor? Bu konuşmanın yapıldığı yılda yani burada Cansu'nun yaşı kaçtır? Yani 3x soruluyor. X'i 6 bulduk. 3x 18'miş arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Evet, bir yaş problemi. Yaşları farklı olan 4 kişiden küçükten büyüğe doğru demiş. Bakın 4 tane zat-ı muhteremimiz var. Bu zat-ı muhteremlerle ilgili bilgiler verilmiş. İlk ikisinden küçüğü. Şimdi buna x diyelim. Buna da y diyeceğiz mi? Bakalım o onun yaşına geldiğinde. Buna ben x artı a diyeyim. Yani y ile uğraşmak istemiyorum. Şimdi küçük olan bu büyük olduğu için buna x artı a dedim. A burada pozitif bir sayı. İlk ikisinden küçüğü büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde yani bu x artı a olduğunda ne kadar zaman geçecek bakın arkadaşlar. A yıl geçecek. Bu a yılda o zaman bu da ne olacak? A yıl yaşlanacak yani x artı 2a olacak. A yıl geçtiğinde.
Küçüğün şimdiki yaşının 2 katıymış. Yani bu küçüğün şimdiki yaşının 2 katı. O zaman 2x x artı 2a'ya eşitmiş. Bunu bu tarafa atarsam x eşittir 2a oldu. Buna y diyelim. Buna da y artı b. Yine aynı işlemleri yapacağız. Çünkü ikinci öncülde de yine aynı şeyleri söylemiş. Son ikisinden küçüğü büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde, yani bu y artı b olduğunda bu y artı 2b olacak. Çünkü burada b yıllık bir zaman geçmiş. Özür, büyüğün şimdiki yaşının 2 katına geldiğinde demiş. Yani burası 2y artı 2b olacakmış. Orayı hemen düzeltelim. Burası 2y artı 2b oldu. O zaman ne kadar zaman geçti? Y artı 2b'lik bir zaman geçti bakın arkadaşlar. Burada y artı 2b. O zaman burada y artı 2'ye 2b geçerse 2y artı 3b olacak. Bu ne oluyormuş? Küçüğün şimdiki yaşının 3 katına. Yani 3y'ye eşit. O zaman 2y artı 3b 3y'ye eşit. O zaman y de buradan 3b geldi. Şimdi x'i y'yi bulduk arkadaşlar. O zaman bu vatandaşları bir daha yazalım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi birincisi x neydi? 2a. Birinci 2a'ymış. İkinci x artı a. X yerine 2a yazdık. Burası 3a oldu. Üçüncü zatı muhteremimiz ne kadardı? Y'di. Y'yi 3b bulduk. 3b'yi burada yerine yazarsak da burası da 4b'ymiş. Bakın hala da bunlarla ilgili bir oran yapamıyorum. Burada A ve B var. Bu A, B'leri de şimdi yani A'yı da B cinsinden yazdıracak bize. Bakalım. Şimdi en küçük en büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde. Tamam. Şimdi ben 1, 2, 3, 4 diye bir daha yazacağım buraya. Burası 2A idi. Burası 3A, burası 3B, burası da 4B. 2A'nın 4B yaşına gelmesini istiyorum. O zaman geçen yıl bakın arkadaşlar 4B eksi 2A kadar olacak. 4B eksi 2A kadar. O zaman 4B eksi 2A bunun için de geçerli. 4B eksi 2A yıl geçince bu da 8B eksi 2A yaşına gelecek. Böyle olduğunda ne oluyormuş? En küçüğünün şimdiki yaşının 5 katına eşit oluyormuş şu. En küçüğünün şimdiki yaşı 2A'ydı. Bunun 5 katı 10A. 10A eşittir 8B eksi 2A. Bunu karşıya atarsam 12A eşittir 8B. Her tarafı 4 ile sadeleştirdik. 3A eşittir 2B oldu. O zaman B yerine ben 3K, A yerine de 2K yazabiliyormuşum. Bunu yazdığım anda artık soruyu bitirmiş olacağım. Neden? Çünkü hepsi birbiri cinsinden yazıldı. Tekrar son kez yazalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4.
Birincisi 2A'ydı. A'yı 2K buldum. O zaman burası 4K oldu. İkincisi 3A. A'yı 2K bulduğum için 6K olacak. Üçüncüsü 3B. B'yi 3K bulduk. Burası 9K oldu. Dördüncüsü 4B. 4B olduğuna göre ne oldu burası? 3K'dan 12K oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi buna göre en büyük üçüncü kişi, en büyük üçüncü kişi bakın 1, 2, 3 yani şu. En büyük üçüncü kişi en büyük ikinci kişinin yaşına geldiğinde yani 9K olduğunda 3K daha zaman geçecek. Bu 9K oldu, bu 12K oldu, bu 15K oldu, bu da 7K oldu. Yaşına geldiğinde en büyük ikinci kişinin yaşı yani 12K en küçük ikinci kişinin yaşının kaç katı olur? Yani 9K'nın kaç katı? O zaman şunu mu yapacağım? 9K çarpı X eşittir 12K. K'lar burada gitti. Bunu oranlarsam X eşittir. Bakın arkadaşlar X eşittir 12 bölü 9. 3 ile sadeleştirdik. 4 bölü 3. Demek ki bunun 4 bölü 3 katına eşit oluyormuş. Cevabımız C şıkkıymış. Bir ailede baba, dede ve yaşları farklı 3 çocuk bulunmaktadır. Çocukların yaşları toplamı 33'müş. En büyük çocuk babasının yaşına geldiğinde dede ile babanın yaşları toplamı 130 olurken ortanca çocuk babasının yaşına geldiğinde dede ile babanın yaşları toplamı 140. Şimdi birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. En küçük çocuk babasının yaşına geldiğinde dede ile babanın yaşları toplamı 144'müş. Şimdi bakın arkadaşlar. Ortanca babanın yaşına geldiğinde dede ile babanın yaşları toplamı 140 iken küçük çocuk babanın yaşına geldiğinde babanın yaşına geldiğinde 144 olmuş. Demek ki bakın arada 4 bir fark var. Yalnız bu 4 farkın artı ikisi dededen artı ikisi babadan geliyor. Çünkü dede ile babanın yaşları toplamı bu. Demek ki bu süreçte yani küçük çocukla ortanca arasında 2 yaş fark var ki bu gelene kadar bu 4 daha fazla. O zaman demek ki en küçük çocuk x yaşındaysa ortanca çocuk x artı 2 yaşında. Bakın 130 ile 140 arasında da yine 10 fark var. Bu 10 fark dedeye 5, babaya 5 diye düşünürsek o zaman demek ki bu çocuk da en büyük çocuk da ortanca çocuktan 5 yaş daha yaşlı. Yani ortanca çocuk x artı 2 iken en büyük çocuk x artı bunun 5 fazlası 7 yaşında. Şimdi bu üçünün toplamını bize 33 vermiş. O zaman soru bakın bitti arkadaşlar. 3x artı 9 33'e eşitmiş. Bunu karşıya atarsam 3x 24'e, x de 8'e eşit olacak. Bize en büyük çocuğun bugünkü yaşını sormuş. Bugünkü yaşı x artı 7. X'i 8 bulduk. O zaman burada yerine yazarsak burası 15 oldu. Cevabımız A şıkkıymış. Aşağıda anne olan Gülsüm Hanım ile iki çocuğundan biri olan Ekrem'in nüfus cüzdanları gösterilmiştir demiş. Bakın Gülsüm Menekşe 1960 yılında doğmuş. Bu da 90 yılında doğmuş arkadaşlar. Diğer çocuk olan Buse Ekrem'den büyükmüş. Tamam, Buse Ekrem'den daha büyük. 2000 yılında anne ve iki çocuğun yaşları toplamı. 2000 yılında anne 40 yaşında arkadaşlar. 2000 yılında 1960'da doğduysa 2000 eksi 1960 40 yaşında. Peki Ekrem kaç yaşında 2000 yılında? 10 yaşında arkadaşlar. Şimdi Buse daha büyükmüş bundan. Buse de X olsun. Buse'nin yaşı X olsun. Ne zaman? 2000 yılında. Şimdi 2000 yılında anne ve iki çocuğun yaşları toplamı. Bu ikisinin toplamı 50. 2000 yılında Buse'nin yaşına da biz X dedik. 50 artı X oldu burası. Neye eşitmiş? İki çocuğun yaşları farkının, bakın iki çocuğun yaşları farkı Buse daha büyük. O zaman bundan bunu çıkaracağım. Çünkü pozitif değeri demiş. X eksi 10 olacak burası. X eksi 10'un 13 katı olacakmış arkadaşlar. 13 katı. Şimdi 13'ü içeriye dağıtacağız. 50 artı x eşittir 13x eksi 130. X'i bu tarafa attık. Burası 12x olurken 130 eksi 130'u bu tarafa attık. Burası 180 oldu. O zaman x kaç burada? X her tarafı 12'ye bölersek 15 oldu arkadaşlar. Buse 2000 yılında 15 yaşındaymış. Buse'nin doğum tarihini soruyor. Buse 2000 yılında 15 yaşındaysa o zaman 1985 yılında doğmuştur. Cevap C şıkkı. Aritmetik ortalamanın tanımı verilmiş bize. Aritmetik ortalamada verilerin toplamı verilerin adedine bölünür arkadaşlar. Şimdi burada 20 yaşında 15 kişi varmış. 20 yaşında 15 kişi varsa o zaman bunların yaşları toplamı 300 olacak. 10 kişi varmış 25 yaşında olan. O zaman burası da 250 oldu arkadaşlar. 25 kişi varmış 30 yaşında olan. Burası da 750 oldu. Bakın burayı toplarsak 1300 olacak arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı bulmak için bu 1300'ü ben kişi sayısına bölmem lazım. Kişi sayısı 25 artı 10 artı 15'ten 50 oldu arkadaşlar ki burası 26 yaptı. Yani şu anda bu tablodaki kişilerin yaş ortalaması 26.
Şimdi öncüller verilmiş. 20 yaşında 5 kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması artar diyor. Bakın arkadaşlar, grubun yaş ortalamasının artması için gelenlerin yaş ortalamasının üzerinde yaşlarda olması lazım. Bizim ortalamamız 26. O zaman 20 yaşında insanları bu gruba dahil edersek yaş ortalaması azalır. Artmaz. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. İkinciye bakalım. Grubun yaş ortalaması 25'ten fazladır. 26 bulduk. O zaman bu doğru. 25 yaşında 5 kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması değişmez diyor. Grubun yaş ortalamasının değişmemesi için yaş ortalamasıyla aynı yaşta insanlar gelmeli. Yani buraya biz 100 tane 26 yaşında insanla koysak yaş ortalaması değişmez arkadaşlar. Yaş ortalamasıyla aynıysa. Ama burada 5 kişi 25 yaşında olacak diyor. 25 yaşında olursa ortalama düşecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu değişmez de. Yanlış. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı.